Evet dostlar, şu anda Dünyanın Merkezindeki Adam YouTube kanalındasınız. Hepinize selamlar, sevgiler ve saygılarımı sunuyorum. Sizlere Gano ailesini tanıtmak için buradayız. Ben de bir Gano ailesindenim. Yaklaşık 2 yıl oldu Gano'ya gireli. Hiç de pişman değilim. Hepinizi ailemize katılmanız için bekliyoruz. Karar sizin. Öncelikle Ebru Hanım'ı tanıyalım. Nereden gelmiş, ne iş yapar ve nerelere ulaşmış? Kendisini dinleyelim. Mikrofon sizde Ebru Hanım.
Merhabalar, adım Ebru Ayhan. 3 yıldır bu işi yapmaktayım. Sadece arkadaşımı kıramamak için ben bu işe başladım. Ondan sonra ürünlerini kullandım, çok memnun kaldım. Tavsiye etmeye başladım. Sonra bir baktım işin içindeymişim. Biliyorsunuz tavsiye üzerine insanlar evleniyor bile. Hani birini birine anlatıyorsun, beğeniyorsun, tavsiye ediyorsun. Ben de sadece beğendiğim kahveleri, kapsülleri kullandım ve tavsiye ettim. Şu anda 4. kariyerindeyim.
Gördüğünüz faydaları anlattınız.
Evet, aynen gördüğüm faydaları anlattım. Kendim romatizma hastasıydım. Ayağımdan ameliyat olmam gerekiyordu. Tabii ilaçlarımla beraber ganoları da kullandığım zaman ilaçların yan etkisi vücudumda kalktı. Romatizma derecem de bayağı bir düştü. Şu anda güzel bir seviyede.
Şimdi Gano Excel'in hayatınızdaki artıları nelerdir? Onlardan bahsedelim. Yani Gano'dan önce nasıldınız?
Gano Aslında şöyle söyleyeyim. Hani Gano'dan önce ve sonra sayıda çok fark ediyor.
Hı hı.
Zaten kendim kahveyi çok seviyordum ama bu kahve bir başka kahve. Yani bunu gecenin üçünde bile içebiliyorsun. Senin uykunu kaçırmıyor. Yani bu tadı hiçbir yerde bulamıyorum ben. Kahvelerden çok memnunum.
Şimdi ben kendimi anlatayım. Şimdi kamera arkasından hem çekim yapıp anlatıyorum.
Evet. <laughs>
Ben ağrı kesici içmeyen bir insanım. Ben ağrı kesici pek içmeyen bir insanım. Çok zorda kalınca içiyorum. Çünkü bir böbreğin ağrı kesiciyi eritmesi için, onu işte faydalı hale getirebilmesi için yıllar geçiyor. Bu sefer böbrek taşı oluyor. Böbreklere zarar veriyor ağrı kesiciler. Klasik kahveyi içtim. Başım çok ağrıdığında bir fincan içiyorum.
Evet.
5 dakika içinde ağrımın kesildiğini fark ediyorum. Migren ağrısı olanlar da bunu fark ediyor.
Çok sonuçlarımız var.
Bende sinüzit var. Keza keyif almak istiyorsak şey var. Klasik kahvemiz var bizim. Klasik diyorum. Moka kahvemiz var. Ben bir mokacı olarak. Çünkü bu işe ben mokayla başladım. Çok sevdiğim bir arkadaşımın, gene Yasemin Dinçay.
Hı hı.
Bir arkadaşımızın, bir ablamızın bir ikramıyla başladı bu olay. Ondan sonrasında bırakamadım. Yani mokacıyız biz. Benim kuzenim olur Yasemin Keleş. O da mokacı, mokayla başladı ve sürekli moka alırız. Keyif alırız. Keyif almak amaçlı bu işi yaparız. Şimdi tekrardan Ebru Hanım'la devam edelim biz.
Dediğim gibi kendim romatizma hastasıydım. Birçok faydalarını gördüm. Daha sonra tavsiye ettim. Sağ olsun sponsorumuz, başkanımız Selma Tedik, kendisi çok iyi biridir. Benim sponsorum da Fatma Ekrem. Onun vesilesiyle zaten ben bu işe girdim. Sonra beni Selma Tedik'le tanıştırınca dedim bu iş yapılır.
Bizim en başımız Selma Hanım.
Selma Hanım, evet. Ondan sonra zaten şirket sizi hiçbir şekilde boş bırakmıyor. Devamlı ZOM eğitimleri oluyor. Ham madde eğitimleri oluyor. Bunlara yönlendiriyorsunuz. İl il toplantılarımız da oluyor.
Sadece şunu sormak istiyorum. Sizin bu kadar hızlı yükselmenizin sebebi nedir? Neye bağlıyorsunuz?
İşime dört elle sarılmak.
Şu anda dördüncü
Rasim
Eğitimlere.
kariyerdesiniz.
Evet, şu anda 3 yıl oldu.
Kaç yıl oldu?
Dördüncü kariyerdeyim. Burada kariyerden düşmeye yok. Yani devamlı yukarıya çıkartıyor seni zaten. Hani moral olarak ay sonunda düşmüyorsun. Ha, bu ay diyorsun olmadı, bir dahaki mutlaka alacak. Her aldığın sipariş seni bir kariyere ulaştırıyor. Aslında size şöyle söyleyeyim. Bu Gano Excel'i bu kadar kısa sürede anlatamam. Bizimle beraber olun, eğitimlerde olun. Diyeceklerim bu kadar.
Evet, gelip toplantılara katıldığınızda kararı kendiniz veriyorsunuz zaten.
Evet. Hı hı, evet. Çünkü çok büyük bir şirket.
Çünkü kullanıcı olarak bile yükselenler var. Sadece kullanıcı, ürün satmadan sadece kullanıcı olarak.
Kesinlikle. Evet, katılıyorum.
Zaten bir şeyden fayda gördüğünüz zaman sevap almak amaçlı, birilerine faydalı olmak amaçlı anlatıyorsunuz. Yani sivilcelerim vardı. Gano'nun şeffaf sabununu kullandım. Transparan sabununu kullandım.
Tabii ürünleri kesinlikle.
Fayda etti. 3 günde sivilcelerim söndü. Cildim parladı ve beslendi.
Zaten ben bölüyorum ama burada ürünlere girmiyorum. Yoksa ürünlerin faydalarına girersek bu işin içinden çıkamayız burada.
Zaten ürünlerimiz kaliteli olduğu için şu anda bu çekimi yapıyoruz.
<laughs>
Yoksa neye güvenerek yapacağız, değil mi?
Evet. Mesela şöyle söyleyeyim, ben bir ürünü satarken mesela kapsüller, goldları diyeyim hani şöyle söyleyeyim. 3 parça ürünü satarken o kadar rahat satabiliyorum ki karşı tarafa rahatlıkla diyebiliyorum. Bunları al kullan, beğenmezsen parasını geri iade ederim. Zaten büyük bir güven sağlıyor.
Şimdi Yasemin Hanım'a geçelim. Yasemin Hanım, öncelikle kendinizi tanıtın.
Merhabalar, ben Yasemin Keleş, 3 yıldır bu işin içindeyim. Ben de daha önce bazı firmalarda bu yani farklı işlerde çalıştım ama bunun gibi böyle kazançlı ve elde ettiğim güzel şeyler oldu açıkçası, öyle diyeyim. Yavaş yavaş ilerlediğim zaten ürünler konuşuyor. Yani öyle diyelim biz, tabiri caiz öyle söyleriz aramızda. Gerçekten ürünlerde faydalarını görüyorsunuz. Zamanla kullandıkça faydaları oluyor. Benim hassas bir cildim var. Yani karma bir cildim var. Ben doktora gittiğimde doktor bana karma bir krem yani hazırlattırıyor eczanemize. Ama şimdi mesela ben o gibi şeylerden şikayetim yok çok şükür. Ben Keçi sütü, bir de aloe vera sabunumuz var. Zaten iki çeşit var bunlarda. Ben bunlardan gerçekten çok fayda gördüm. Açıkçası önce bir ön yargım oldu. Olur mu olmaz mı, nasıl yapar diyerekten. Çünkü bazı sabunları, şeyleri kullandığımızda açıkçası böyle hani yani ben iyi şeyler, sonuçlar almıyordum. Bunu da korkarak kullandım yani öyle söyleyeyim. Bu sefer yavaş yavaş bunları da kullandıkça zamanla tabii ki olan bir şey oluyor. Hani kendimde değişiklikler gördüm. Keçi sütü veya işte bu aloe vera'da siyah noktalarımın gerçekten gittiğini gördüm. Yani şu an siyah nokta cildimde yok diyebilirim. Yani bunu sabah akşam düzenli bir şekilde kullandığınızda muhakkak sonuç alabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Hani insanlar bizden sabunları yani çevremizden soruşturdukları zaman ister istemez hani bazı yan sanayi olabiliyor veya keçi sütü, Gano'nun diyerekten de olabiliyor. Yani satılabiliyor. Ama biz gerçekten doğru adres burası, öyle söyleyeyim.
Evet.
Hani direkt bizden irtibata geçiyorlar ve sonuçları zaten zamanla görebiliyorsunuz. Öyle diyeyim. Yani mesela kahvelerimiz üçü bir arada kahvemiz var. Kahvemizde mesela benim ablam sonuç almış bir durumda, öyle diyeyim. O da tabii önceden acaba mı değil mi? Hani kendine dinleyen bir insandır gerçi.
Şimdi biz ürünleri kullandırıyoruz.
Sürekli kullanıyor.
Kullandırdıktan sonra çok güzel geri dönüşümler oluyor.
Evet, evet,
Bizleri arayıp şunun faydasını gördük, bunun faydasını gördük ve sürekliliği oluyor ve devamı geliyor.
evet,
Evet dostlar, bizden şimdilik bu kadar. Biz bu videonun devamını short kısa videolar olarak devam edeceğiz. Yani diyelim ki bir ürünü anlatacağız. Bir dakikalık ya da 20 saniyelik anlatacağız faydalarını. Merak eden dinleyicilerimiz Dünyanın Merkezindeki Adam YouTube kanalına girip oradan short videolarını izleyip çevrelerine tavsiye edebilirler.
evet.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Dualarla, duaların ulaştığı o güzel yüce Mevlam'a emanetsiniz.